Evet, hardcore serimize tekrar devam ediyoruz. Giriş yapmışımdır büyük ihtimalle zaten. O yüzden başlayacağım. Oo, düşüyordum az kalsın. Buraya ne olmuş? Oha. Burası çok garip. Gerçekten. Hmm, ne yapsak? Bu arada şu evin burası koymamışım. Unutmuşum. Neyse. Buranın altını yapmaya başlayayım o zaman. Burayı keser miyim artık bilmiyorum da. Şurayı kıracağım büyük ihtimalle. Buradan kırarak başlayacağım. Tam böyle olacak. Burada eşyalarım olacak. Burada yatak. Klasik eşyalar. Buradan da alta geçiş olacak. İşte böyle. Şimdi de merdiven yapayım birazcık. Birazcık. <laughs> Biraz yaptım sadece. yirmi dört tane fazla gibi. Kaç blok aşağı insem? Hmm, bir, iki, üç, dört, beş tane indim. altı, on dört, on beş. Bu kadar yeter mi acaba? Yeter mi bilmiyorum. Neyse yeter herhalde ya bu kadar. Abartmaya gerek yok. Bir akşam oldu, uyuyayım. Uyumasam mı acaba? Ya da uyu gitsin. <laughs> Ne olacak? Su emelciyi. <laughs> Bir tane acaba şey mi alsam? Kömür var mıdır? Kömürüm yoktu en son. Malum azıcık toplamıştım. O zaman ben buraları keserim. Hmm, burada kaydı kapatıp geliyorum. Bir dakika, şöyle mi kapatayım? Tam şöyle kapatacağım. Ve geri geleceğim. Evet, geldim. Şimdilik böyle bir yer kazdım. Şöyle gördüğünüz gibi küçük oldu şimdilik yani. Şimdi bunun altını iki kat veya üç kat kazacağım. Üst tarafını kazmak biraz yorucu oluyor. Böyle havada havada havada. Biraz zor oluyor. O yüzden bunun altını iki kat veya üç kat kazabilirim. Tam bilmiyorum. O zaman kazıp geleyim. Şöyle köşede durayım o zaman. Şuraya bakarak. Kazıp geliyorum. Evet, geldim. Gördüğünüz gibi iki blok kazdım. Bu zemine ilk önce şey, direkt zemin dediğim için zemin yapacağım. Mesela neyle yapabilirim? Mesela meşe kütüğü diyelim. Atıyorum. Meşe kütüğüyle böyle böyle dizeceğim her tarafa. Burası zemin olacak. Bu şekilde zemin olacak. İşte böyle dümdüz gidebilir bu. Uzayabilir, bilmiyorum. Şu an aklımda tam olarak plan yok. Sadece burayı kazdım.
Yani şu sağ tarafta, sol tarafta vesaire farmlar olabilir mesela. Şurada şeker kamışı farmı. Burada bambu farmı vesaire vesaire olabilir mesela, atıyorum. Veya burada büyü masası, burada başka bir şey olabilir. Nether'a geçiş olabilir falan. Şu anlık böyle bir şey yaptım. Bakacağız. Buraya koyulmuyor maalesef ve uyuyayım. Akşam olmuş. Yakınlarda canavarlar var. Of, bir dakika. Hangi canavarlar varmış? Çıkıp bakalım. Canavar. Oo. Creeper'a ölmek istemiyorum. Ya Creeper'a ölmek istemiyorum değil, patlamasını istemiyorum daha doğrusu. Patlarsa çok kötü olur çünkü. Hadi. Of, çok iyiydi. O. Hayır. Hayır, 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 ciddi misin? Sen ciddi misin? Hayır. Odunlarımı boşa harcayacağım ya. Yarım kalbim kalmıştı orada, yanlış görmediysem. Oh. <laughs> Böyle risklere girmemem lazım. Bir yakında canavar var diye öldüreceğim diye gidiyordum az kalsın. <laughs> Vallahi çok korktum ya. Direkt ilkten gitmek çok kötü oluyor. Hiçbir şey yapamadan. Bir yemek yiyeyim. Tamam. Burada bir şey yok. Şu iskeletler aimbot ya. Ay, kılıcım yok, kılıcım yok, kılıcım yok. Eve gir. Tamam. <laughs> Aa, evet, tamam, aşağıyı ışıklandırdım. Yoksa aşağıda doğabilirlerdi ve on blok zaten aşağıda uyuyabilirim ki. Aşağısı on bloktan uzak ya, o yüzden. Yaratıktan yani. Zararlı moblardan uzak durup sadece on blok uzak durup uyuyabiliyorsunuz. dokuz olmuyor. Denedim. Sadece on blok oluyor. Özellikle yapmışlar bunu. Ve ben de bunu unuttuğum için direkt dışarıda ölüyordum az kalsın. Pusu kurmuşlar bana.
Hayır. Oh. Korktum. Çok korktum da bir dakika. Kazmayla dalacağım en son. Hayır, vuramadım ben buna ya. En azından birazcık kemik düştü. Tamam. Tamam. Okey. Okey de ben oradan nasıl vuruyorsun arkadaşım? Nereden vurdu o? Çitlerin arasından mı vurdu? Ne yaptı? Şurada bir kez daha hasar aldım çünkü. Bunun zeminini ne yapsam ya? Bir dakika düşüneyim bari onu. Aa, benim zaten taş kesicim var. Çok iyi. Odunları da çevireyim. Ekstra ocak yapacağım kendime. Başkası yok çünkü. Sadece kendime yapabiliyorum. <clears throat> Buradan birazcık daha odun alayım. Kapı işime... Aa, ben kapıyı değiştirecektim. Birinci bölümde demiştim ki bu kapıyı alayım. Bu kapıyı değiştiririm falan demiştim. Kapıyı aldım ama değiştirmedim. Lan kapıyı... <laughs> Heh, böyle koydum ama böyle bir... Birazcık garip duruyor ya böyle. Bir dakika. Arkamdan creeper gelmesin çünkü oyunun seslerini duymuyorum. Lan. Lan dur bir dakika. <laughs> Otizmle olmaya başladı bir dakika. Kapı koymayı unuttum lan ben. Şöyle koy. Heh, tamam okey. Az önce kapı, kapı koymayı unuttum. Oh be. Şuradan birazcık taş deneme yapacağım. Hop ve zemini bundan yapmayı düşünüyorum. İkisi karışık mı yapsam acaba? Şununla bunu karışık yapsam. Biraz garip duruyor ya. En iyisi ben böyle yapayım. İki. Şöyle. <clears throat> Evet böyle. Birazcık kasıyor yine oyun. Bu şekilde yapabilirim. Evet, güzel. Ben ocak yaptım da kullanmayı unuttum. Bir dakika. Ocakları hemen şöyle koyayım. Buraya bunu yerleştirecektim. Sonra bunu yerleştireyim. Birazcık kömür elde etmem lazım çünkü. Hmm, bu kapıları da koyayım. Ben de kapı fazla da ben bu, <laughs> bunu yanlış yere koydum. Buradan bu kapıyı da alacağım. Hmm, baş... Aa, bunu kullanabilirim. Bunu kullanabilirim. Evet, bu güzel durur bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Buraya tekrardan kapı koyuyorum. Şuraya ilave.
Bu sekiz kere üç yirmi dört. Bu yirmi dört tane eritebilir yani. Hala iki tane oldu. yirmi üç olsun. Tamam. Bunlar pişsin. Hmm, bunlarla da bunu pişireceğim. Yapacak bir şey yok ya. İki tane. Tamamdır. Bir de şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum bu arada. Az önce düşündüm. Şimdi buradan iniyoruz ama şu merdivenler olmasını istemiyorum çünkü çok sıkıcı şunlar. Harbiden çok sinirimi bozuyor. Yok şuradan çıkamam, yok şuradan inemem falan, çok harbiden sinir bozucu bir şey biliyorsunuz ki. O yüzden bu merdivenleri kırıp oraya su yapıp buraya da çıkma yeri olacak. Mesela buradan inelim mesela. Burada normal böyle inme olmayacak. Mesela şuraya su koyacağım. Öyle ineceğiz yani sudan çıkarak. Buradan da bir tane çıkma yeri olacak. O da tam köşeye denk gelecek büyük ihtimalle. Şurası üç bloktu çünkü. Bakın bir, iki, üç. Yani buradan kazacağım mesela. Buradaki eşyaları alırım zaten. Buradaki eşyaları şuraya taşırım. Buradan da inmeye çıkma yeri yaparım. Burası inme yeri, burası da çıkma yeri mesela olur. Güzel bir şekilde. Burada yatağım olur mesela atıyorum. Ya da yatağım aşağı tarafta olur, fark etmez. Onu ayarlama yaparım. Ama onun için ne gerekiyordu? Şimdi ruh kumu bizi ne yapıyordu? Yukarı mı fırlatıyordu? Evet, ruh kumu bizi yukarı, yukarı fırlatıyor. Yukarı fırlatıyorsa bize ruh kumu lazım. Onun için de obsidian lazım. Onun için de nether lazım. Ruh kumu için nether lazımsa ben bir tane portal yapmıştım. Portalın koordinatı da bine iki bin yirmi beşti yanlış hatırlamıyorsam. Şu an aklımda kalanı söylüyorum. Evet, bine iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beşteyiz ya, oradan kodlamıştım. Oraya gider portaldan bulursak ruh kumu alırız. Nether'a gideceğiz yani büyük ihtimalle zırhsız. Ama şimdi değil. Yani belki. Ya Allah'tan yemek sıkıntım yok ya. O konuda harbiden güzel şu an. O kadar katliam yaptım ki. <laughs> Ben bu kadar katliam yapacağımı düşünmezdim bu arada. Fazla fazla yemeğim var yani. Tamam, buradan da aldım. Bunlar pişiyor, az kalmış. Bunu şu an ellemeyeceğim. on altı. iki tane koysam yeter. Bu arada bilmiyorsanız söyleyeyim, bir tane kömür sekiz tane şey pişirebiliyor. Herhangi bir şey yani. Hmm, buraya yedi tane koydum. sekiz kere yedi elli altı. elli altı tamam. Okey, yirmi beş tane yirmi beş tane ayırdım. Hop.
Şu köşelerden mi gitsem ilk önce? Yok. İlk önce şurayı tamamlayayım en azından. Bu arada koyduğum blokları görmüyorum. Sonradan gözüküyor. Birazcık lag var. Bir tık. yirmi beş tane. Bunu ne için harcarım? Bakayım. Şu köşelere güzel durur mu acaba? Bakayım. Hmm, bilemedim ya. Şuraları odunla yapmak daha güzel geliyor bana ama. Aslında her zaman odunla yapıyorum. Ama hiç siz görmüyorsunuz ki. Bir kez odunla yapsam mı acaba? Ben daha önce yaptıklarım çünkü odunla yapıyorum. Onlar güzel oluyor ama bunu odunsuz yapsam, full taş olsa ne olur bakayım. O zaman arka plana başka bir şey atmam lazım. O da biraz kötü olur. Arka plana ne atabilirim ki? Bir şey atamam. Ya odunla yapayım ya. Bununla yok. Bununla olmaz. Şu anlık vazgeçtim. Odunları tercih ederim. Biraz daha medieval tarzı yapmaya çalışıyorum. Yani orta çağ tarzı yapıyorlar ya. Onun tarzı ben hoşuma gidiyor. Biraz da doğal seviyorum. yirmi dört tane olmuş, güzel. Şurada da biraz daha odun pişireceğim.
Five minutes later.
Zehir yedim. Evet, başlıyoruz. Yani devam ediyoruz. Başlamıyoruz. Farklı günler çektiğim için biraz garip oluyor. Bakalım. Şunları yerleştireceğim. Hmm, nereye yerleştirsem? Aslında buraya yerleştirmek mantıklı olabilir mi şöyle? Tamam. En son ne yapmıştım bir bakayım. Evet, en son bu kadar tamamlamışım. Hmm, kaç tane kaldı? İki tane. Biraz daha huş ağacı toplamam lazım. Başka bir şey için saklıyordum ama yapacak bir şey yok artık. Kullanacağım. Hepsini çevirsem mi? Şu anlık bu kadar çevireceğim. Aa, bir tane büyümüş.
Bakayım şöyle. Hmm, bunu şöyle buraya, tamam. Bir tane bundan aldım. Şunları da büyüteceğim. Toplayayım şunları. Şöyle bir şey yapacağım. Tak tak. Tamam, bitti.